Ne oldu lan böyle? Bir şey oldu. Tamam. Evet, şu anda yayınımıza başladık tekrardan. Geldi mi sesim? Evet, şu anda. Evet, sesim geliyor. Hoş geldin. De bu ekran görüntüsü niye böyle salakça bir şey oldu ya? Bir saniye ya, niye böyle oldu? Bir dakika. Anam görsel. Lan koşsana bir adam. Ana benim adam dondu. Bir şey oldu lan benim adama.
Help!
Bana bir şey oldu. Hareket edemiyorum. Aleykümselam, hoş geldiniz. Sesim geliyor değil mi yayına? Geliyor mu? Dur bir dakika, şöyle bir şey yapacağız bir saniye. Lan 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 lan. Yayında bir dandiklik oluştu arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Kapatıp tekrar açacağım, tamam mı? Kapatıp tekrar açacağım.